Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte market alışverişi yapacağız. Daha doğrusu BİM'e bebek ürünleri gelmiş. Birlikte gidip bebek ürünlerine bakacağız ve benim ihtiyacım olan ürünler varsa, eğer kaldıysa tabii ki onları alacağız. O zaman sizlerle birlikte, hamişlerle birlikte gidelim bakalım markette bebek ürünlerinden neler kalmış. Hadi çıkalım o zaman. Evet, hemen hazırlandım. <laughs> Hızlı bir şekilde çıkıyorum evden. Hem bana da yürüyüş olacak biraz. Hava alacağım. Hem de merak ediyorum bakalım neler var markette. Bu arada su siparişi verdim. Gelmediği için kapıya koyuyorum. Sucu geldiğinde suyumuzu da bıraksın. O zaman kapımızı kilitleyip çıkalım. Bir market bana çok yakın arkadaşlar. Gelin şuradan binelim. Asansörümüz orada. Eğer yetişirsek BİM'den sonra A101 ve Şok'a da gidelim. A101 değil de Şok'a uğrayabiliriz. Oraya da bebek ürünleri gelecekti. Birlikte bakalım o zaman. Bu arada bugün kameramanımız Emir bize eşlik ediyor. Emir'le birlikte, Emir abisiyle birlikte gidiyoruz bebişlere alışveriş yapmaya. <laughs> Emir de göründü kameradan. El sallıyoruz. Hadi o zaman asansörden hemen inelim ve markete gidelim. Evet, birazcık yürüyüş yapalım dedik ama tabii ben nefes nefese kaldım. <laughs> Ben nefes nefese kalınca Emir de nefes nefese kaldı. Değil mi Emir? Hava çok güzel. Mis gibi. Tabii bir hafta 10 güne soğuklar ve yağmurlar başlar. Az kaldı doğumumuza. Kardeşlerin geliyor. Evet. BİM markete gelmiş bulunmaktayız. Broşürden bir bakalım mı? Bakın şu ürünlerin hepsi bu hafta gelmiş olması lazım. Güzel şeyler var. Hadi bakalım o zaman gelmiş mi? Gelmişse ihtiyaçlarımızı alalım. Ben şu anda hiçbir şey göremiyorum. İşte oyuncaklar var sadece. Şöyle bir şey.
Bizim buradaki BİM'de bence bir şey yok. Ya da başka yerde de olabilir. Şu neymiş bu? Slime şey gelmiş. Güzel, güzele benziyor.
Çikolata ya. İyi değil.
Emir, neler buldun?
Tamam. Bunu buldum.
O ne? Yap bakayım bize bir. Oo, güzelmiş. Güzel. Tamam, kapat. Yeter. Hadi gel bakalım arka taraflarda ne var. Güzelmiş. Barbie şeylere gelmiş.
Bak bu güzel.
Gel bakalım arkaya geçelim. Arkadaşlar BİM'e hiçbir bebek ürünü gelmemiş. Ben şimdi market alışverişimi yaptım, oradan çıktım. Çok kalabalıktı, çekemedim çünkü. Şimdi Şok'a geldik. Şok'ta da şeyler indirimde. Fairy'lerden ben çok memnunum. Bulaşık deterjanı. Bunlar indirimde 122 liraya düşmüş. Bence gayet uygun. Ama şu anda taşıyamayacağım için akşam eşime söyleyeceğim. O alsın. Burada öbür deterjanlardan da var. Cif çok uygun. Bunlar uygunmuş. Bayağı bir indirim var. Peros ne kadar bilmiyorum. Bir tane kalmış. Muhtemelen bu da indirimdedir. Bunun kokusu da çok güzel. Bunu da beğeniyorum. Buraya geçelim. Gelin. Bebek bezleri var. Burada oyuncaklar var. Bakın. Ne tatlıymış. Bebek. Burada tuvaleti var. Maması, bir de oyuncağı. Çok güzel değil mi? Ay bu da çok güzelmiş. Bunu beğendim. Ne kadar ki bunun fiyatı? Bak bu çok güzel bir oyuncağa benziyor. Aa, nevresim var arkadaşlar. Bebek çarşaf pike diyor. Bebek nevresim seti. Aslında çok iyi biliyor musunuz? Bebek nevresim seti 50 TL bu. Bakın. Alsak mı acaba bunu yedek olarak? Nevresim mi var bir adet? Bir de yastık kılıfı varmış. Çarşafı yok. Boş ver, almayacağım. Şurada minnoş bir bebek var. Şuraya bakalım.
Bunlar ne? Banyo şeyleri. Bak, aa, bu da çok tatlı. Şu da güzelmiş. Banyo yaparken böyle oynaması için güzel oyuncaklar var. Allah. Ah, düşürdük, alalım. Şu tarafa geçelim, neler var bakalım. Burada şey varmış. Pise'nin tuvalet alıştırma şeyi var. Bu da güzelmiş. Bu şekilde. Hadi gelin buradan devam edelim.
Kızıyla gerçek. Geçeyim mi?
Yok, devam et. Ay, burada kutlamalı bir şey buldum. Vazgeçtim. Şu güzelmiş. Değil mi? Ama arabalı olmasaydı alırdım. Bizim şimdi kız alınmaz. Kıza uygun almak lazım. O kadar çok oyuncak var ki burada. Bim'de buluruz diye gittik ama Şok'ta bulduk. Meşhur paspas şeyleri buraya da gelmiş. Başka da bir şey yok burada arkadaşlar ya. Bunlar çok güzelmiş. Termoslar. Buradan bir şey almadan çıkıyoruz. Boşu boşuna BİM'e gittik. Market alışverişi yaptık o kadar. Şok'ta da hiçbir şey bulamadık. Ya bizim buradaki BİM'lerde, Şok'larda yok ama siz bakın çok güzel ürünler gelmişti. Katalogdakilerin aynısı. Şimdi kargoyu aradık. Kargomuzu da aldık. Eve geçiyoruz. Neler <laughs> aldıklarımı gösteririm size. Bebek alışverişi diye çıktık ama market alışverişi yapıp geldik. Olsun. Yapacak bir şey yok. Evet. Geldik eve. Hadi gidelim. Bu aldıklarımıza bakalım. Bebek alışverişi yapamadık ama market alışverişimizi yaptık. Bakalım neler almış. Maşallah o kadar güzel güneş var ki. Ama tabii 2 dakika yürüdüm, ben yoruldum. Ne aldık? Bim'den soğan ve mantar aldım. Bugün tavuk sote yapacağım. Onu da kullanacağız. Poğaça aldık. Meyve suyu ve kazandibi. Arkadaşlar biz çok seviyoruz böyle tatlıları. Bim'in kazandibi olsun, diğer böyle hangi birkaç tane daha tatlıları vardı. Hepsi güzel. Ben hepsini yedim. Bundan aldık.
Ve birkaç tane çikolata, gofret. BİM'den aldığımız bu kadar. Maalesef bebekle alakalı hiçbir şey gelmemişti. Bilmiyorum tarihi mi yanlış baktım ama yok, bu cuma gelmesi lazımdı. Şimdi şuradan bir bıçak alayım. Kargomu da açayım. Bakayım ne gelmiş. Muhtemelen bebek odasıdır. Çünkü birkaç tane kargom gelmemişti. Bakayım ne gelmiş. Bazen kargoları açarken korkuyorum biliyor musunuz? İçindekini keseceğim diye. Açamadım neden? Bakalım. Kargoda ne var? Aa evet, bebek odası. Şey almıştım. Bakar mısınız? Çok güzel. Kalpli avize almıştım. Ama bunu sarmadan göndermişler. Ben yeri güzel aslında. Böyle pamuk pamuk güzel de. Beğendim. Neyse, BİM'den bebek alışverişi yapmasak da bir tane bebek kargomuz geldi. Öyle düşünelim. Şöyle. Nasıl?
Güzel.
Beğendiniz mi? <laughs> Bu kadardı arkadaşlar bugünlük. Videoyu burada sonlandırıyorum. Şimdi birazcık gidip oturalım, dinlenelim. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Eğer siz BİM'den bebek ürünlerini bulursanız yoruma yazın, tamam mı? Kimler aldıysa yoruma yazsın. Görüşmek üzere.